Evet sevgili takipçilerimiz, üç nokta başlıyor. Bugün üç nokta konuğumuz Esnaf Odası Başkan adayımız İbrahim Fener. İbrahim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet Bey. Öncelikle bu fırsatı bana verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Anlatacaklarımız var, söyleyeceklerimiz var.
Evet. Yani e, yol yola girdik, devam edeceğiz diyorsunuz yani.
Size şahsım adına teşekkür ediyorum. Evet, evet. Ekibimle, arkadaşlarımla bir senedir yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Adaylığımızı açıkladık. Birçok yapacaklarımız var, sorumluluğumuz var, görevlerimiz var. Hepsini yerine getireceğiz.
Evet, ilk önce e, adaylık Esnaf Odalığı Başkanlığından önce sizi bir tanıyalım. Biz tanıyoruz ama e, takipçilerimiz de sizi tanıma açısından kendinizi tanıtır mısınız?
Evet. Evet, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Mut doğumluyum. Ee, köyümüz Fakırca. Ee, son on senedir beyaz eşya mobilya sektöründeyiz. Yerimiz Denizbank'ın yanında Tarz Mobilya. on senedir oradayız.
Evet.
Halkımıza hizmet vermekteyiz.
Evet, esnafın çekirdekten iç, içindeyiz diyorsun yani.
Evet, yirmi beş senedir esnafçılık yapmaktayız. Esnafın derdini, sıkıntısını bilen, esnafın içinde mi kişiyiz?
Evet, çok güzel.
Evet.
Şimdi oda yönetimi e, ne değiştirecek oda yönetiminde diye öyle başlayalım, siz e, devam edin.
Şimdi, tamam. Şimdi Ahmet Bey, öncelikle odanın ne iş yaptığını, sorumluluğunu bilmeyen bir sürü esnafımız var. Bir senedir geziyoruz, esnafın içindeyiz. Birçok dertleri, sıkıntıları var. Bugüne kadar bir sahipsiz kalmış esnafımız. Birçok derdi olmuş, sıkıntısı olmuş. Yanında ne bir başkan, ne bir yönetim. Yani çok az bir hizmet verilmiş. Oysa ki odanın bir sürü sorumluluğu var, görevleri var, yetkileri var. Yönetim kurulunun bir sürü sorumluluk ve yetkileri var. Bunlar anayasanın beş bin üç yüz altmış ikinci maddesinde açık ve seçik olarak yetmiş sekiz maddeden oluşan mevzuata göre hepsini e, çalıştık, dersimize çalıştık, neler yapabileceğimize baktık.
Evet.
Bu konuda e, bir yola çıktık arkadaşlarımla beraber. Esnaf halkımıza da, esnafa da en iyi hizmeti verebileceğimizi düşünüyorum. Onların yanındayım. Onlardan biriyiz. Bu şekilde düşünüyorum.
Evet.
Bunlardan ötürü yola çıktık.
Ya şimdi e, esnaf odası e, ne gibi şeyler yapar da herhalde programımız sabaha kadar sürer. Değil mi?
Evet, evet. Sabaha kadar sürer.
Bunları inşallah.
Sorumluluğu, yetkisi çok olan bir e, kuruluş diyelim. Onun için e, esnafın en büyük sıkıntısı gezdiğimizde, gördüğümüzde sahipsizlik var bir esnafta.
Evet.
Yani bu sahipsizlik şöyle diyeyim, e, Esnaf arkadaşları geziyoruz. Odadan geldik, adayız demeden önce soruyor yani aidat mı ödemedik, aidat mı ödeyeceğiz diyor. Odanın bir aidat ödeme yeri olduğunu sanıyor esnafımız. Bunu çıkarmamız lazım bu durumda.
Evet, genel, genelleme esnaf diyor ya, esnaf odası ne yapıyor bize?
Ne yapıyor? Esnaf odası ne yapıyor? İşte bu sorunun birçok cevabı var. Evet, yapılmak istense birçok projeleri var, e, yapacağı birçok şeyler var ama bugüne kadar gördüğünüz kadarıyla fazla da bir şey yapılmamış. Biz bunları yapmaya geldik yönetimle beraber en iyi şekilde esnafa hizmet edeceğiz. Şimdi,
Bir örnek verelim o zaman. Neler yapılabilirmiş?
evet, neler yapılabilir? Şuna da değineyim, sahipsizlik konusunda bir pandemi atlattık iki bin yirmi yirmi bir yıllarında.
Evet.
Şimdi bu süre içerisinde birçok arkadaşımız dükkanı kapandı, çalışamaz duruma geldi, kirasını ödeyemez oldu, elemanının ücretini ödeyemedi, elektrik faturasını ödeyemedi. Birçok sıkıntı çekti pandemi sırasında. Yani bu pandemide bu sıkıntıları çekerken bizi ne bir arayan oldu, ne bir soran oldu. Hiçbir şekilde yanımızda kimse yoktu. Çok sıkıntılı bir süreçti bu. Yanımızda ne bir başkanımızı görebildik ne de başka birilerini görebildik. Orada bir biz sahipsizlendik yani. O zaman biz bu işin böyle olmayacağının kararına vardık. Esnafın yanında olmamız lazım. Şimdi o da ne işe yarar? Şimdi güzel bir soru. Bilmiyor birçok esnafımızın o da ne işe yarar sorusunu. Aidat ödendiği bir yer olarak sanıyor. Oysa ki o da esnaf ve devlet, esnaf ve belediye arasında bir köprüdür. Bu köprüyü en iyi yönetecek olan da Esnaf ve Sanatkarlar Odası'dır. Şöyle açıklayayım size. Devlet ile ilgili bir sorununuz olduğunda başvuracağınız esnaf arkadaşların ilk yer odadır. Odaya başvuracaksınız. Odadan bir yol, bir proje, bir yardım almanız gerekiyor. Atıyorum müşterinizle bir problem yaşadınız. Hakem heyetine gitti, mahkemeye gitti. Bu durumda odanın hakem heyetine, yönetimine bir kişi adama atama hakkı var. Burada size yardımcı olacak bir arkadaşımız olacak yönetimden. Ee, ikinci bir kısım belediye. Belediye ile ilgili sorunlarınızda da başvuracağınız yer önce Esnaflar Odası, ondan sonra belediye. Niye? Ee, prosedürün daha çabuk işlemesi, daha kolay olması ve sizin zamandan kazanmanız için başvuracağınız yer oda. Siz çünkü Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na üyesiniz. Oradan ilerlemeniz gerekiyor. Bunu bilmeyen birçok esnaf arkadaşımız var. Oda aidat ödenen bir yer değildir. Ee, yardım alınan bir yerdir. Yol göstermesi gereken bir yerdir. Bunların yapılmasını istiyoruz. Yani halk, esnaf bunu istiyor. Odanın yanında olduğunu hissetmek istiyor. Biz e, bunlar için elimizden geleni yaptık, çalıştık. Anayasanın beş bin üç yüz altmış ikinci maddesine göre hepsi açık seçik e, ortada.
yetmiş sekiz maddeden oluşan bu e, mevzuatta odanın sorumluluğu, görevi, yetkisi, amacı her şey açık. Esnafın her türlü yanında oda. E, bunlardan tüm esnafın e, haberi olması lazım. Nasıl yardım alacağını bilmesi gerekiyor arkadaşlar. Sahipsizliğinize bir son vermek gerekiyor. Hepimiz e, bu işin içindeyiz. Aynı gemideyiz. yirmi beş senedir esnafım. Ee, yani oda dendi mi aidat aklımıza gelmesin. Oda dendi mi çözüm aklımıza gelsin. Oda dendi mi yol gösteren bir araç aklımıza gelsin. Yani o da aidat işi yeri değildir arkadaşlar.
Evet, e, şimdi bayağı bir çalışmışsın. Dosyada kabarık gibi, değil mi? Proje herhalde birçok projeler şey var.
Evet, evet projelerimiz var.
Peki, peki e, şöyle şey yapayım.
Arkadaşlarımızla bir senedir çalışıyoruz.
Genç e, esnafa nasıl bir destek şeyiniz var?
Şimdi
Odanın var mı öyle bir genç desteği?
oda dedim ya, oda esnafla devlet arasında bir köprüdür. Bu köprüyü de yeni genç girişimcilere e, yol gösterme amacıyla e, yararlanabilirsiniz. Bir iş yeri mi kuracaksın? Geleceğin ilk yer Esnaf ve Sanatkarlar Odası olması gerekiyor. otuz yaş altı genç girişimcilere birçok desteği var devletin. Şimdi biz e, öncelikle yola çıkmadan önce bu projelerin hepsini hazırladık. Dersimize çalıştık. E, esnaflara birçok teşvik, destek var. Bunların hepsini alınması için yardımcı olacağız. Adana Bölge e, Müdürü'yle görüştük, KOSGEB'in. E, hepsi yardımcı olacak. Bize burada esnafın yeter ki müracaatı olsun. Yapacak bir projesi olsun. Gencimiz geldiğinde devlet zaten genç girişimciye yüz elli bin lira destek veriyor. dört yüz yetmiş bin lira hibe veriyor. Bunlar kredi değil, destek. Biz bunların hepsini çalıştık. Yani genç girişimci geldiğinde malzememi alacağım, masrafı o mu olacak, bu mu olacak derdi olmayacak arkadaşlar. Devlet her şeyi hazırlamış. Yeter ki şartları yerine getirelim. Yeter ki bir projemiz olsun. Devletimiz bu alanda tamamen yanımızda. Genç girişimcilere çok büyük destekleri var arkadaşlar. Odada e, KOSGEB'ten e, bir arkadaşımız olacak. E, bölge müdürlüğünün atadığı. Gelen bir arkadaşı yol gösterecek, dosyasını hazırlayacak. Her alanda onun yanında olacak. Hiçbir zaman esnafı yalnız bırakmayacağız. Her şeyini takip edeceğiz. Bu şekilde çalışmalarımız olacak. Genç girişimcilere dediğim gibi beş yüz bin liraya kadar devlet destek veriyor. Yeter ki başvurun. Yani korkmayın, odaya gelin. Odaya geldiğinizde bütün prosedürleri, yazışmaları biz zaten takip edeceğiz arkadaşlar. Devlet desteği var. beş yüz bin lira alacaksınız. Korkmayın.
Evet.
Yani odada iş çok. Esnafı e, yanında deste her konuda e, esnaf odası yanında diyorsun, esnafın yanında diyorsun.
Evet.
Peki şu anki e, yeni yasadan e, da neler var? Bunlarla biraz bilgi verin. En azından esnaf arkadaşlarımıza bilgi vermiş olalım.
Evet. Ahmet Bey, şu anda yeni, o yeni yasa bir sene ertelendi diye bir haber aldık.
Hı hı.
Yani bir sene daha devletimiz erteledi gözüküyor. Şu anda aynı şekilde devam edecek. Biz tabii devam etmez, yasalaşırsa ona göre de bir projemiz var, bir planımız var. Ne yapacağız? Ee, yani dar gelirli, e, basit usuldeki esnafa yük binmesin diye odaya bir tane mali müşavir alacağız. Yine aynı şekilde tüm basit usuldeki esnaf arkadaşlara yardımcı olacak. Ekstradan bir yük bindirmeyeceğiz. Yani onu da bizim B planımız olarak devrede yani. Devlet kanunlaştırırsa hazırız. Yani onu da bir mali müşavirle halledeceğiz. Biz şu anda esnafın yanındayız. Hep beraber yapabiliriz. Herkes de faydalansın. Yani devletin teşviğinden herkes faydalansın. Yukarıda üç beş kişiyle değil, esnafın tamamıyla bu bir avantajsa faydalansın yani.
Tabii.
Buna da biz aracı olalım. Yani ben kazanırım, kazanmam önemli değil. Yani ben yine buna yardımcı olurum. Yani bir projen mi var? Ben yine hazırım yani yardım etmeye. Sıkıntı yok.
Evet. Yani benim de genel işte bildiğim şeyle e, sivil toplum örgütlerine, işte derneklere e, diyeyim, genelleme hepsi bir. E, devlet mantıklı, güzel projelere hepsinde destekleme yapıyor zaten.
Tabii ki.
Yani burada e, yapmış mı daha önce bir oda böyle bir proje şeyinde var mı?
Şimdi, şimdi ben birçok ilçe odalarını yani YouTube'da şeylerde var arkadaşlar, dinleyebilirsiniz projelerini, neler yapmışlar, ilçe oda başkanları, ilçeler için neler yapmışlar, oradan takip edebilirsiniz. Ben birçoğunu izledim, neler yaptıklarını izledim, neler yapabileceklerini gördüm. Bizim Mut özellikle gelir açısından üst seviyede ama bunu doğru bir şekilde kullanmamız lazım arkadaşlar. Yani on iki ay para giren bir yer, esnaf niye eziliyor? Yani niye bir şey yok? Niye bir kalkınma yok tabandan?
Evet.
Bunu dile getirmemiz lazım. Yani hep beraber e, esnafın kalkınması için dar günde de en mutlu gününde de yanında olmamız lazım. Çünkü şu anda iki senedir, üç senedir piyasada bir sıkıntı var. Siftahsız günler geçiyor yani. Kepengi kapatıyor, siftah etmemiş.
Evet.
Kaç gündür. Belki kirasını ödeyemeyecek.
Kirasını ödemiyor, elektrik parasını ödeyemiyor evde.
Bir, evet, elemanının ücretini ödeyemeyecek belki. Bu durumda o da devreye girmeli arkadaşlar. Odanın gücü, yetkisi ve sorumluluğu var. Darda olan her esnafa devlet yetkiyi vermiş, mevzuatta açık seçik. Darda olan her esnafa o da yardım edebilir.
Bu maddi olur, manevi olur, gücü olur odanın, maddi yardım eder dara düşenin.
Evet.
Manevi olarak destek olur. Biz şu pandemide yani bize bir gelen telefon eden bile olmadı. Yani biz kaç ay e, evraklarımızı ödedik zor bir şekilde, kiramızı ödedik, elemanların ücretlerini ödedik.
Evet.
Yani bu pandemide biz sahipsizliğimizi tam hissettik. Bundan sonra öyle olmamalı arkadaşlar. Yani e, o da gereğini yapmalı. Varlığını hissettirmeli. Evet.
Peki e, esnafımız İbrahim Fener'e niye e, seçmeli?
Şimdi İbrahim Fener'e neden oy vermeli? Ahmet Bey, çok güzel bir esnaf olduğum için size anlatayım.
Evet, evet.
Bir ürünü bir müşteriye biz sattığımızda, verdiğimizde o ürünü o müşteri bizden neden alıyor? Biz her zaman onu arkadaşlarımla, çalışma arkadaşlarımla onu yorumlarız. Bu ürünü bir müşteri alıyorsa inanın her yeri gezmiştir. Neden bu ürünü benden aldı? Kaliteli ve hesaplı olduğu için almıştır. Onun için bir ürün alırken, bir oyunu kullanırken araştır. Yani arkasında kim var, önünde kim var? Bu esnafçılığın en büyük şey, en büyük onuru diyeyim. Yani arkasında durup durmaması. Bu malı ben birine sattıysam en kaliteli, en ucuzu ben verdiğim için satmışımdır. Arkadaşlar, şimdi bana neden oy versin? Şimdi bana neden oy versin? Biz iki senedir, son bir sene özellikle arkadaşlarımla beraber yönetim kurulumla çalışıyoruz. Neye çalışıyoruz? Çünkü sıkıntımız var, dertlerimiz var, problemlerimiz var, giderilmesini istiyoruz. Nasıl yapabiliriz? Esnaf olarak öncelikle yukarıda başkandan altta en küçük esnafa kadar. Bizim burada el sanatları yapan semer işçiliği var. En altta onun bile sıkıntısını gittik, dinledik. Tepeden alta kadar her şeyin değişmesi lazım. Yani bu değişmeden, anlayış değişmeden hiçbir şekilde bir yola varamayız. Neden bana oy versin? Öncelikle e, dedim ya on beş senedir e, esnafım, yerim belli, yurdum belli. E, bu güzel bir sorumluluk veriyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, hiçbir sorunu hallederiz gözüyle bakmayız. En ufak sorunu bile halledebiliyorsak hallede-, hallederiz. Hiç kimseye soğuk davranmayız. Rahatlıkla gelip bütün dertlerini esnaflar anlatabilir. Ne yapabiliriz? Çözümümüz ne? Yani kesinlikle en ufak derdi dahi olsa esnafın dinleriz, çözüm buluruz. Bu konuda çalıştık yani yapabileceğimiz birçok şey var. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, dedim ya biz dersimize çalıştık. Arkadaşlarımla bir senedir bu işlere çalışıyoruz.
E, bu konuda e, tecrübe demeyeyim de donanımlıyız. Neler yapabileceğimizi biliyoruz. Odanın sorumluluklarını, yetkilerini biliyoruz. Amacını biliyoruz. Dersimize çalıştık biz. Esnafı sahipsiz bırakmayacağız. Hepsine güler yüzlü olacağız. Ee, kimseye yukarıdan bakmayacağız. Yani köydeki bir Ahmet emmi, Mehmet emmi rahatlıkla yanıma gelip derdini, sıkıntısını anlatabilir. Elimizden gelen bütün çözümleri göstereceğiz. Biz bu işe talibiz. Ee, öncelikle e, şu konuyu da dile getireyim. Yönetimin e, bu konuda biraz daha şeffaf, biraz daha e, bilgilendirici bir hal alması lazım.
Peki bu zamana ki e, odanın haricinde şu anda işte siz seçildiğiniz zaman ne değişecek? İbrahim Fener ne değiştirecek odada?
Evet, İbrahim Fener odada ne değiştirecek? Öncelikle samimi, güvenli bir yönetim olacak arkadaşlar. Şeffaf bir yönetim olacak. E, bin yedi yüz elli üyemiz var aktif. Hepsine her ay bilgilendirme vereceğiz. Odanın geliri, gideri, yani aidatını ödediğiniz odanın hesabını sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu odanın gelirine, giderine, masrafı ne, ne yaptı? Gönül rahatlığıyla sorabilirsiniz bu soruları. Hepsine cevaplarımız açık ve seçik olacak. Her zaman unutmayın, yani esnafın yanındayız. Çünkü aynı gemideyiz, aynı sıkıntıları çekiyoruz, aynı güzergahta gidiyoruz. Ama daha güçlü bir şekilde gitmek için oyunuzu verirken e, sizden isteğim lütfen, yani e, kılıç kuşananın at binenindir. Yani bu atasözü çok güzel. Yani bunun hakkını verelim. Esnafımız, ben inanıyorum, zeki insanlardan oluşuyor. Oyunun nereye gittiğini, oy verdiği kişinin neler yapabileceğini e, bilen insanlardır. Bu şekilde hareket etsinler. E, kendilerinden biri samimiyetine baksınlar. E, o şekilde e, şey yaparlarsa daha güzel bir sonuç olacağını inanıyorum. Şimdi e, yönetimin, yönetimde biz şunu da yapacağız. Öncelikle WhatsApp grubu oluşturulacak arkadaşlar. Esnafların bir grubu oluşturulacak. Herkes oradan e, şeyini yazabilir. Derdini, sıkıntısını, her şeyini yazabilir. Şeffaf bir yönetim için bilgilendirme yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu biz aylık düzenli olarak yapacağız. Her ay şu kadar bir gelirimiz var, şu kadar giderimiz var, şunları yapmışız. Bunları mutlaka dile getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Evet, lafta kalmayacak yani. E, parasını verdiğin yerin hesabını sorabileceksin arkadaş.
Evet, e, daha zamanımız var herhalde değil mi? E, seçime herhalde üç ay Net.
Evet, şu anda e, Ahmet Bey Mart'ın sonu gibi gözüküyor ama bir değişiklik olmazsa Mart'ın sonunda seçimimiz olacak gözüküyor. Evet.
Yani daha üç aylık süre içerisinde e, sahaya indik, e, esnafların yanınızdayız diyorsun.
Evet, üç dört ay. Evet.
Peki işte seçim az önce de söylediniz de yani bunun buradan esnaflara e, sözünü verelim. Diyelim ki her ay her e, meslek dalında bir toplantı yapacağız.
Evet, çok güzel.
Ve oradaki odaların bilgilerini, neler yapılmış, sizlerin eksikleri neler, bunun sözünü ben az önceki sizin konuşmanızda bunu anladım.
Evet.
Değil mi?
Evet, evet. Bu
Ay, aylık toplantı düzenlenecek.
Evet. Evet, evet. Aylık toplantıların düzenlenmesi gerekiyor ve özellikle dert yanıyorsa yani buna mutlaka bulunman gerekiyor. Dert yandığın yere derdini iletmen gerekiyor.
Yani esnafla bir arada olmazsa onların derdini nasıl alacaksın?
Olmaz. Evet.
Hangi birini tek tek gezeceksin abi? bin yedi yüz elli tane üye var dedin.
Evet.
Ben bunun kırsal mahallede kalanlar var, bilmem ne var. Ama nedir?
Evet.
Meslek meslek ayırdığın zaman, değil mi?
Evet.
Aylık toplantı yapma. Hem o kendini derdine şey yapacak, hem siz yaptığınız işleri neler yapabileceksiniz bunları şey yapacak.
Evet. Evet.
Şimdi bir belediye başkanlığı gibi değil oda başkanlığı.
Evet, çok farklı.
Çok farklı. Yani bir muhtarlık gibi değil.
Evet.
Yani esnaf diyoruz, esnaf. Yani bu Mut'un e, ayağı, Mut'un e, zirvesi, Mut'un sayacağının bir tanesi esnaflar.
Evet.
Esnaf diri olacak ki Mut.
Evet, güçlenecek ve kalkınacak. Bu esnafla başlar arkadaşlar.
Evet.
Yani esnaf ne kadar güçlü olursa Mut o kadar canlı olur, o kadar güçlü olur. Çok güzel bir yere değindiniz Ahmet Bey.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Bunu güçlendirmek için de e, dedim ya, projelerimiz hazır bizim. KOSGEB desteğinin tamamını alacağız arkadaşlar. Bunu ben yaptım, kendim yaptım. Biz size yol göstereceğiz bu konuda. Dediğim gibi KOSGEB danışmanı gelecek. Siz sadece dosyayı vereceksiniz. Takibi bizde. Son noktaya kadar hepinizin yanında olacağız. Özellikle imalat sektörü. Çok güçlü bir teşvik var. Bunların hepsinden faydalanacaksınız.
Yani şunu anlıyorum, sizin, sizin konuşmanız şeyle.
Çalıştık hepsine, evet.
Evet, şunu da anlıyorum bu şekilde KOSGEB'le ilgili. Yani e, ben bir iş yeri açacağım zaman işte iş yerini e, kiralayıp, iş yerini tutup, iş yerinin tadilatını yapmadan önce odaya gidelim diyorsun.
Evet, başvurabilir.
Yani yani direktmen odaya gelerek ben şu işi yapacağım.
Evet. Evet.
Daha dükkan yok, hiçbir şey yok, ona girmeden oda gerekli her türlü yardımı yapacaktır diyor.
Yardımı yapacak arkadaşlar. Evet, her türlü.
Genç, genç iş kuracak kişilere. Evet sevgili takipçilerimiz, duydunuz. İnşallah e, başkan seçildiğinde e, kayıtlar devam eder.
Tamam, kayıtlar bizde kayıt kayıta girsin diye hepsini getirdik arkadaşlar.
Bunu <laughs> evet. Kay evet. Yani
Bunların hepsi Yani lafta değil, yapılmış referanslı e, şeyler. Hepiniz yani bu konuda yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Devletin desteğini tüm esnaf hissetsin. Sadece yani bu üst tabakadakiler değil de en alttaki Mehmet Emmi de hissetsin. Bu kalkınma hep beraber olacak. on iki ay para giren bir yer Mut. Bunun değerini bilmemiz lazım. Değerini bilerek yönetilmemiz lazım arkadaşlar.
Evet.
Evet, bu konuda ben şunlara söyleyeyim.
Tabii ki buyurun.
Şimdi KOSGEB'in şöyle bir desteği var arkadaşlar. Yani yirmi iki bin euro hibe destek bu. Yabancı çalıştırırsanız tabii şartlara, kanuna uyan yirmi iki bin euro devletin desteği var. Bu bunu alabilir. Birçok imalatçımız, birçok buradaki esnafımız alabilir. Şimdi imalat bilişim desteği bir buçuk milyon lira. üç sene ödemesiz, üç sene sonra faizsiz bir şekilde ödeyeceksiniz arkadaşlar. Yani bunların hepsi görüşüldü, hepsi konuşuldu, bütün görüşmeler yapıldı. Yani bu esnafımız için hazır bir paket olacak. Biz yol göstereceğiz. Yeter ki yolu yürümeye cesaretli esnafımız olsun. Biz her zaman yanında olacağız esnafın. Hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Sahipsiz olmayacaksınız arkadaşlar.
İbrahim Bey, programın sonuna geldik. Ee, son eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Evet, biz yönetim olarak bu göreve talibiz. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya da hazırız. Tüm esnaf arkadaşlarımın desteğini bekliyoruz. Ben sadece esnafın başkanıyım. O konuda da her zaman yanınızda olacağım. Ee, bu sahipsizliğe bir son vereceğiz. Hepsine teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Evet, sevgili takipçilerimiz, üç noktanın sonuna geldik. Bir dahaki programımızda başka yeni konuklarımızla sizlerle birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.